Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 mod'dan yeni bir bölümle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Hello Neighbor Wilson'da şu anda arkadaşlar büyük bir göreve gitmemiz gerekiyor. Görevlerden bir tanesi, hatta bir önceki videomuzda ne olmuştu? Korku karakterleri dövüşü yapmıştık. O korku karakterleri dövüşünün içinde arkadaşlar Evil Nun vardı, Scary Teacher vardı, Garden of Banban'daki dev yeşil canavar falan vardı. Şuradan bir araba seçeyim hemen kendime. Bir bakayım, üstü açık araba olur. Bu olur. Abicim acil arabana ihtiyacım var. Evil Nun arkadaşlar şu anda şehirde, bir dakika müziğini de kapatayım, bu adam müziğini dinlemek istiyorum. Evil Nun şu anda şehirde evlere girip arkadaşlar oradaki insanları öldürüyormuş. Hatta bir tanesinde de Scary Teacher'a saldıracağını söyleniyor. Neden? Çünkü Scary Teacher'ın takımı kaybetmişti. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Akşam vakti oluyor zaten kendisinin akşam vakti arkadaşlar şu bölgelerde bakın. Şu bölgelerden bir tanesinde. Hatta şuraya bir gidelim bakalım. Olmazsa Grove Street'e gideceğim. Grove Street'te olduğunu düşünmüyorum ama belki Grove Street'e de gitmiş olabilir. Aa, motosiklet alayım lan, dur dur. Dur lan, motosikletini ver bana. Lan motorunu ver bana. Heh tamam oğlum, ne oluyor bak bu şehirde arkadaşlar artık herkes birbirine saldırıyor. Lan oğlum herkeste silah var. Lan ne var oğlum, sen kime atış yapmışsın? İn lan aşağı. İn aşağı, onu da vurdum. Var mı başka isteyen? Yok tamam, başka isteyen yok. Bin şu motora bakalım. Bin şu motora. Şu motorda bile radyo çalıyor. Kapat şu radyoyu ya. Kimdi lan o bana ateş eden? Sen misin? Gel bakayım. Tamam, onun da işini bitirdim. Bak bak bak, burada her yerde çete üyeleri falan var. Sen bana ateş etmeye çalışıyordun değil mi? Ha, işte adamı böyle mahvederim. Lan motosikletin lastiğini kim vurdu ya? Lan motorun lastiği gitti. Neyse ben böyle giderim arkadaşlar. Şimdi Evil Nun'ı bulmak için arkadaşlar, korkunç rahibi bulmak için tek tek evlere girmeye çalışacağım. Bölgelerde zaten 3-4 tane ev var. Onu bulduktan sonra onun işini bitirmek istiyorum. Ki insanlara böyle saldırmasın, en iyi korku karakteri olduğunu falan düşünmesin. Ben de diyordum şehirde yoktu zaten uzun zamandır. Niye geri geldi? Demek ki insanların evlerine böyle saldırmak için. Aa, işini bitireceğim şimdi onun. Bak burada da çete üyeleri falan var. Motosikleti buraya bırakıyorum bak. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Bu çete üyeleri bana saldırmadan alın lan. Al. Adamı böyle mahvederim. Al lan. Şimdi şurayı ben bir indireyim arkadaşlar. Alın lan, arabanızda patlatırım sizin ha. Aha gel. Gel. Gel hadi. Haydi, var mı başka biri? Dur şuradan içeriye gireceğim. Bana bir tane bıçak ver bakayım. Bıçak ver. Evil Nun burada mısın lan? Çık dışarıya. Çetelere saldırı başlattım şu anda. Bütün çete yerlerine gireceğiz arkadaşlar. O da çete yerlerine giriyor. Lan var mı burada? Aha! Evil Nun buradaymış. Evil Nun buradaymış arkadaşlar. Lan orada sigara için işini bitirmişler. Lan dur dur dur. Lan dursanıza lan. Oğlum durun lan, durun lan. Biri polisi aradı galiba. Biri polisi aradı. Onun için dur. Aha. Tamam, şunu da vurdum arkadaşlar. Polisler gelmesin. Polisler gelmesin. Evil Nun Scary Teacher işini bitmiş. Allah, polis geldi. Lan polis geldi. Lan üstünüze atlarım sizi. Bıçakla şunları. Bıçakla şunları Wilson'cığım. Al bakayım onu. Al bunu da. Al bunu da. Ha, işte bu kadar. İşte bu kadar. Evil Nun'ın ilk olduğu yeri buldum arkadaşlar. Şu anda kendisi orada duruyor. Elinde de balta var. Lan Evil Nun. Ağzını burnunu kırarım. Scary Teacher'ı neden öldürdün lan sen he? Söyle bakalım. Bak bak bak. Allah, Scary Teacher'ı kurtarmam lazım. Merak etmeyin arkadaşlar. Öncelikle şuraya bir bakayım. Burada biri falan var mı?
Oğlum adam Evan'la banyodaki kişinin de işini bitirmiş. Lan çık şuradan. Ağzını burnunu kırarım, bıçaklarım seni ha. Bak bana şaka şuku yapma Evan'lacım. Oğlum çok korkunç gözüküyor arkadaşlar. Merak etmeyin, daha Scary Teacher'ı kurtarmam lazım. Sadece Scary Teacher'ı kurtaracağım ama merak etme. Al bakayım sen şunu Evan'lacım. Gel. Gel al bıçağımı yersin sen benim. Elinde baltayla bana saldırmak nedir lan? Bana saldırmak nedir? Bak senin ağzını burnunu kırarım böyle ha. İşte üstüne fena atladım arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel buraya bakayım sen. Aa, aa, işte bu kadar. İşte bu kadar. İn aşağı. İn aşağı. Oğlum bunun ellerini gördünüz mü? Aa, kafamın ortasına vurdu baltayı. Kafamın ortasına baltayı vurdu. Lan oğlum sen kime şıkı şıkı yaptığını sanıyorsun he? Vallahi tekte buldum ha evini. Tekte buldum. Al bakayım sen şunu. Senin arkadaşların var mı lan burada? Baltayı bırak. O baltayı bırak. Rahibe senin ne işin var lan burada? Bunu aslında mezarlığa atıp gömmek lazım arkadaşlar, biliyor musunuz? Oğlum ölmüyor ki bu. Lan sen nasıl? Oğlum sen hayalet misin? Ah! Ah! Omzuma fena vurdu. Omzuma fena vurdu. Ah! Ah! Bir saniye al bakayım sen şunu. Ya oğlum bak bana şekil çok yapma demedim mi lan sana? Aa, aa! Oğlum fena gelişine koydu. Kaç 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 kaç. Şaka yaptım, kaçmayacağım. Arkadaşlar bu Evan'la benim işimi bitirecek gibi. Ya ben onun işini bitireceğim ya o benim işimi bitirecek. Al bakayım sen şunu. Merak etme, bu Evan'ların işini bitireceğim Scary Teacher ve seni oradan kurtaracağım. Haydi takıldım. Çık lan önümden. Çık lan önümden. Lan çık lan. Lan çık. Ağzını kırdımının. Ağzını kırdımının. Gel buraya. Gel buraya. Aa. Aha vurdum onu da karnına. Vurdum onu da karnına. Gel bakalım. Gel bakalım. Hop yemezler. Bıçağımı da yersin. Bıçağımı da yersin. Oo çok güzel oldu. Aa canım bitmiş benim. Evan'lan bir tane daha vursa arkadaşlar işim bitecek. Aha. Oh be, Evan'ın ben işini bitirdim. Lanet olası kadın. Lanet olası kadın arkadaşlar, işini bitirdim onu. Canımı gördünüz mü siz, benim kıpkırmızıydı. Şuna bir yakından bir bakalım arkadaşlar. Gözlerine falan baksanıza ya. Vallahi gözleri falan çok tehlikeli. Şimdi ben bu Scary Teacher'ı kurtarmak istiyorum. Scary Teacher, inşallah Scary Teacher'ı kurtarabilirim. Scary kalk ayağa, kalk ayağa. Heh, merak etme, bu lanet olası şeyi işini bitireceğim. Scary Teacher'cığım gel bakalım oğlum. Scary Teacher verdiğim, tamam, verdiğim makineyi almış arkadaşlar. Şimdi buraya yakacağım. Buraya yakacağım. O Evan'ların işini bitireceğim. Al lan bunu. Tamam yaktık onu. Gel gel çıkalım buradan. Aha. Allah inşallah dışarıda çeteler beni beklemiyordur diyecektim ama çete yerine geldim şu anda. Scary Teacher iyisin değil mi? Oo çok güzel. Çete mete yok ortalıkta. Tamam mı? Haydi gidelim. Allah yanlış ateş ettim, yanlış ateş ettim. Lan oğlum. Lan oğlum ya yanlışlıkla nasıl ateş ettik? Lan çeteler buradan geliyor. Vallahi geliyor. Gel şimdi çete savaşı. Scary Teacher ben seni kurtardığım gibi seni de beni kurtarman lazım. La la arkadan geliyorlar, arkadan geliyor Scary Teacher, işini bitir onların oğlum. Haydi kızım, haydi. Tamam. Arkadan geliyorlar, arkadan geliyorlar, arkadan. Lan ah! Aa önden biri sıkıyor Scary.
Tamam. Tamam. Oh, işi bitti onun. Onun da işi bitti. Bunun da işi bitti. Çok güzel. Şunu da al. Al bakalım. Oo, çok iyi. Gel. Gel bakayım. Hop. Headshot'ı koyacağım şimdi sana. Tamam, kurşunladım. Bunu da kurşunladım. Başka oğlum sen ölsene la. Öleceksin, hala bana sıkmaya çalışıyorsun ya. Bak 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 bak. Kafana bir tane vururum senin, öyle görürsün ki kendin oradan kalkıp da bana ateş etmeyi. Oğlum biz yanlış yerden çıktık galiba. Şu arabayı çalalım. Çete arabalarından bir tanesi arkadaşlar. Aralarına karışalım ki başımıza bir iş gelmesin. Gel bakayım Scary Teacher'cığım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Şimdi Scary Teacher arkadaşlar. Lan oğlum kapat şu müziği, kapat şu müziği. Scary Teacher'ı güvenli bir yere götürmem lazım. Aa, burası onların mekanı değil mi? Aa, bu benzin istasyonu kapanmış lan. Vallahi o benzin istasyonu kapanmış arkadaşlar. Şimdi bu Scary Teacher'ı nereye götürebilirim? Bir merak ettim. Sahildeki güvenli eve götürebilirim. Orası bizim için gayet iyi bir bölge. Başımıza bir iş gelmeden. Şimdi biz zaten polisleri aramışlardı arkadaşlar. Polisler bizim nerede olduğumuzu bulurlar inşallah. Lan kırmızı ışıkta geçtik. Polisler benim peşime takıldı gene ya. Polisler geliyor. Çık lan önümden. Çık önümden, kafanı gözünü kırarım aşağıdan. Aa! Oha, çetelere bak. Bu çetelerin işlerini bitirmemiz lazım Scary Teacher. Lanet olası polisler de geliyor. Evet, özel silahımı çıkardım. Gelin lan. Gelin lan. Haydi. Kim artist yapmak istiyor? O çete ha? Çete ha? Scary. Bana destek olman lazım koçum. Hemen kaçtılar arkadaşlar. Hemen kaçtılar. Gel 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 gel. Atla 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 atla. Çete üyeleri polislerin geldiğini görünce hemen buradan kaçmayı düşündüler ve kaçtılar. Atlasana Scary Teacher'cığım. Neye bekliyorsun ya? Haydi gidelim buradan. Hemen gidelim. Allah, roket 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 roket. Aa, bu neymiş lan? Ne güzel renkli bir şey var burada. Bunu ilk defa görüyorum ha GTA'da. Bak, Allah kahretmesin seni. Önümde niye duruyorsun ya? Ya önümde neden durdun? Adamın işi bitti yan. Lan şu helikopterin işini bitirelim. Bana sıkıyor, bana sıkıyor. Aa, sen kime sıktığını sanıyorsun lan? He? İşte bu. İşte bu. Gel bakayım. Gel bakayım. Haydi Scary Teacher'cığım. Gel oğlum. Gel haydi. Gidelim şimdi buradan. Arabanın lastiğini vurmuşlar gene ya. Bak arabanın lastiğini gene vurmuşlar ya. Evet. Of of ya. Şimdi bir saniye arkadaşlar, bu lanet polislerden kurtulmak istiyorum ama nasıl kurtulacağız? Şu aradan geçer miyim? Aradan geçerim herhalde. Hop tamam. Güzel gidiyorum. Ablacığım çık önümden, çık önümden demiştim sana ya. Çıksana önümden. Niye önümde duruyorsun? Scary Teacher seni merak etme. Bak gece vakti seni nasıl kurtardım ama. Oğlum tek attım lan. Vallahi tek attım Scary Teacher'ın olduğu yere. Aç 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 yol. Lan çık önümden. Çıksanız önümden. Ya çıksanız ya önüme niye duruyor bunlar benim? Gelen giden önüme duruyor ya. Oo, bu araba güzelmiş lan, beğendim. Yavaşla yavaşla yavaşla. Arabanın frenleri tutmuyor ki. He, tuttu. Tuttu tamam. Bir daha bir daha bir daha roket, bir daha roket, bir daha roket. Tamam, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Buraya bir yere sığınmam lazım arkadaşlar. Aa, Scary Teacher in aşağı. İn aşağı. İn aşağı canım, gel bakalım. Helikopter, şu helikopterin bir işini bitireyim. Tamam, bu helikopterin işi bitti. Bu helikopterin işi bitti. Şimdi sen gel bakayım buraya. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Onun da işi bitti. Hemen içeriye girelim. Sigara takip et. Takip et. Aa buraya bir dakika, buraya giremiyoruz. Şuraya girecektik. Yanlış yere geldim. Gel gel gel. Orası kapıyı kilitlemişler oradan arkadaşlar. Buradan içeriye girersek burası bizim güvenli evimiz. Burada bizi kimse bulamaz. Bizi burada kimse bulamaz. Sigara teacher'cığımı da aldım evime. Evde kimse var mı? Bakayım. Şimdi polislerin gitmesini bekliyorum. Çok yorulduk ya. Bence Scary Teacher birazcık otursak mı ya da yatalım gel ya. Silahımızı da kapatalım. Başımıza bir iş gelmeden. Git bakalım, gel şu evi bir kontrol edelim. Evde belki gizemli bir şey bulabiliriz Scary Teacher. Ne diyorsun? Bence olabilir. Bence olabilir. Bakayım burada bir şey var mı? Oo, yakışıklıyım ha. Yakışıklıyım. Tamam. Lanet polislerden kurtuluruz arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Hatta kurtulduk bile. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.